Gian Lorenzo Bernini yedi Aralık bin beş yüz doksan sekiz yılında Napoli'de doğdu. yirmi sekiz Kasım bin altı yüz seksen yılında Roma'da hayatını kaybetti. Bernini bir heykeltıraş, ressam ve mimardır. Roma'daki eserlerin yaklaşık yüzde yetmişi Bernini'ye aittir. En çok bilinen eseri Dört Irmak Çeşmesi'dir. Ayrıca Santa Maria della Vittoria Kilisesi'nin mihrap nişinde yer alan kompozisyonun temeli, Azize Teresa'nın dinsel duygular içinde kendinden geçişine dayanmaktadır. Vatikan şehrinin yapılarını o tasarlamıştır. Roma ve Vatikan şehirlerindeki eserlerin büyük çoğunluğuna sahip olmasının sebebi, büyük yeteneği sayesinde kilisenin himayesine girmiş olmasıdır. Dönemin devlet sanatçısı konumundaki Bernini, eserlerinin büyük bir bölümünü küçük maketler halinde tasarlayıp kendi eğittiği ya da keşfettiği genç çıraklara yaptırmıştır. Bernini'nin Bebek Jüpiter, Keçi Amalthea ve Faun'u tasvir ettiği bilinen ilk heykelidir. Genç Bernini'nin yaptığı bu heykel mitolojik bir öykünün başarılı bir sunumu. Faun, üzerinde olgun üzümlerin bulunduğu büyük bir asma kütüğüne tırmanırken iki küçük bebekle oynuyor. Ağacın dibinde bir çeşit kertenkele ve birkaç küçük hayvan görülüyor. Faun'un ağacın üzerindeki ağırlığının büyük bir kısmı dikey konumda. Heykelde diagonal eğilim, hareket ve duyguyu betimlemek için geniş alan kullanımı, tüm yönlere yayılan uzuvlar ve dallar, kas ve yüz ifadesindeki inanılmaz detaylar etkileyici. Barok heykelin yaratıcısı kabul edilen Gian Lorenzo Bernini'nin Davut heykelinin portresini kendi yüzüne bakarak yaptığı söylenir. Hikayedeki Goliath'ı öldürmek üzere olan Davut'u betimleyen Bernini, bu tarihsel olayın tasviri içerisine Davut'un yüzüne temkinli ve kızgın bir ifadeyi de eklemiştir. Barok sanatında önemli olan duyguyu yansıtma çabasına Bernini'nin Davut heykeli iyi bir örnek olarak gösterilebilir. Bernini'nin Davut heykeline bakıldığında Michelangelo'nun Davut'undan biçimsel ve duygusal olarak ayrıldığı görülür. Bernini'nin heykeli bir ideaya göre biçimlendirmemiş olması, tanrısal, ulaşılmaz bir görüntüsünün olmaması, insan ölçeğinin kullanılması, izleyiciyle Davut heykeli arasındaki fiziksel ve algısal mesafeyi kısaltırken, Michelangelo'nun Davut'u en başta ölçeğiyle izleyiciyle arasına mesafe koyar. Önceki dönemlere göre barok dönemde anlatıma mimikler, jestler, verilen poz üzerinden elde edilen ifade hakimdir. Ayrıca Dan Brown'un Melekler ve Şeytanlar adlı kitabında bir Illuminati üyesi olduğu iddia edilmektedir. Hatta Illuminati'nin gizli toplantı yeri olan Aydınlanma Kilisesi'nin yerini eserleriyle belirttiği iddia edilmektedir. Doğanın dört mistik öğesi toprak, hava, ateş ve su her bir eserin temasıdır.
Toprak eseri Habakkuk ile Melek heykelidir. Hava işareti San Pietro Meydanı'nda bulunan Batı Rüzgarı adlı eseridir. Ateş işareti Azize Teresa'nın Vecdi heykelidir. Son olarak su işareti ise Dört Irmak Çeşmesi'dir.